Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye ve Irak arasında ticari görüşmeler gerçekleşti. Fakat önemli kısmı şu, görüşmeye Kerkük Valisi Cuburi de katıldı. Kerkük Valisi görüşme için İstanbul'a gelirken burada Vali Rakan Said Cuburi, Peşmerge'ye karşı sözleriyle bilinen bir isim. Kerkük'ün durumu ortada. yirmi beş Kasım'a az bir süre kalmışken Kerkük Valisi'nin ülkemize gelmiş olması ülkemizin devreye gireceğini gösteriyor. Kerkük'ün atanmış valisi Kerkük meselesinin çözümünün Kürt, Arap ve Türkmenlerin ortak diyaloğuyla çözülebileceğini belirterek demografik değişimin Kürt partilerin denetiminde on beş yıllık süre zarfında yaşandığını söyledi. Mesut Barzani'nin sitesi Rudaw zamanında Kerkük'e atanan Vali Cuburi'nin Kürt düşmanlığıyla bilindiğini iddia ederek ağlamıştı. İşin özeti kendisinin ülkemize gelmesi önemli olarak değerlendiriliyor. Amerika'dan da karşı hamle geldi. A B D Savunma Bakanı Austin, Irak'ın ayrılıkçı bölgesi Başbakanı Mesrur Barzani ile görüşme gerçekleştirdi. Bu şekilde karşılıklı hamleler gelmiş oldu. Zaten Amerika'nın onları desteklediğini biliyoruz. Diğer haberimiz Katar'dan ilginç bir hamle geldi. Katar Petrol Şirketi ve ExxonMobil ortak girişimi Güney Kıbrıs Rum kesimi için çalışacak. Haberin detaylarına bakalım. Kıbrıs Rum kesimi Enerji Bakanı Natas Sapilides, Glafkos gaz alanında ExxonMobil ve Katar ortak girişiminin sondaj sonuçlarının Şubat ile Mart iki bin yirmi ikiden önce duyurulacağını söyledi. Mısır, Fransa, İsrail ile işbirliğinde tartışmalı alanlarda gaz aramanın devam edeceği daha önce duyurulmuştu. Katar'ın da burada çalışma yapması açıkçası hoş olmamış. Libya'nın başkenti Trablus'un güneyinde Terhun kentinde yüzlerce kişi ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'le Libya'nın devrik lideri Muammer Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi'nin başkanlık seçiminde aday olmasına tepki gösteriyor. Hafter'e bağlı milislerden beş Haziran iki bin yirmide kurtarılan ve yeni toplu mezarların ortaya çıkartılmaya devam ettiği Terhun'da Hafter ve Seyfülislam'ın devlet başkanlığı adaylığını protesto için seçim sürecini düzeltme ulusal forumu düzenleniyor. Foruma yetkililer, belediye başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Zintan Belediye Başkanı Mustafa El Baruni, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada bunu kabul etmiyoruz. Yıllarca diktatörlükle yönetilen Libya'ya demokrasi getirenler on yedi Şubat devrimcileridir. Fedakarlıkla ve vatanperverlikle alakası olmayan bazı kişilerin bir yerlere geldiğini, sonra da Libya halkını kandırmaya çalıştığını, bunu kabul etmeyeceklerini belirtiyor. Trablus Derneği Başkanı Abdülhafiz El-Balazi ise Hafter başta olmak üzere Terhun'da toplu mezarların açılmasına sebep olan hiçbir savaş suçlusunun devlet başkanlığı adaylığını istemediklerini dile getiriyor.
Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'e basın toplantısında sığınmacıların geri itilmesi Yunanistan'daki mültecilerle ilgili yalan söylemenizi gösteriyor. Ne zamana kadar yalan söylemeye devam edeceksiniz açıklamasında bulunan Hollandalı gazetecinin Yunanistan'da aldığı tehditler sonrasında ülkeden ayrıldığı duyuruldu. Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e gidiyoruz. Başkent Zagreb'de toplanan on binden fazla kişi ülkede yeni tip koronavirüs tedbirlerini protesto ediyor. Ülke genelinden gelerek başkentteki Ben Celaliç Meydanı'nda toplanan protestocular salı gününden bu yana uygulanan kamu kurumlarına kovid on dokuz aşı kartı veya negatif P C R testiyle giriş yapılması kararına yoğun tepki gösterdiklerini ifade ediyor. Fransa'da sarı yelekler gösterilerin üçüncü yılında Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yönetiminin politikalarını protesto etmek için ülke genelinde bir kez daha sokağa çıkarken başkent Paris'teki eylemlerde bazı olaylar yaşandı. Başkent Paris'te Ekonomi Bakanlığı'nın yanındaki meydanda toplanan binlerce sarı yelekli eylemci Victor Helen Baş Meydanı'nda yürüyüş gerçekleştirdi. Polis yürüyüş sırasında birçok kez kordon oluşturarak eylemcilerin yürüyüşünü engellerken eylem sırasında polis ile protestocular arasında sorun çıktı. Polis daha sonrasında göstericilere biber gazıyla müdahale etti. Soul'a gidiyoruz. Çin basınındaki habere göre Rus S beş yüz elli hava savunma sistemi S beş yüzden daha güçlü, kıtalar arası balistik füzeleri ve hatta yörünge savaşçılarını durdurabilir şeklinde Çin basınından S beş yüze övgü dolu açıklamalar yapılmış. Mena Defense nokta net'in haberine göre Fas operasyonlarda Türk Bayraktar T B ikileri kullanmaya başladı cümlesi kullanılmış. Bununla ilgili her gün zaten paylaştığımız haberlerden bir tanesi daha servis ediliyor. Diğer haberimiz Sudan'dan. TİKA ile fizik ve kimya dersleri artık daha eğlenceli olacak şeklinde bir video yayınlanıyor. TİKAZ yani ülkemiz Türkiye'nin kuruluşu Sudan'ın doğusunda bulunan Mustakbel Okulu'na fizik ve kimya laboratuvarları açarak teçhizat desteği sağladığını duyurdu. Dediğimiz gibi bununla ilgili Sudan'dan görüntüler servis ediliyor. Bahreyn Dışişleri Bakan Yardımcısı Abdullah bin Ahmet El Halife, İran'ın bölgeye müdahalesini önlemek için etkili uluslararası adımlar atılması gerektiğini söyledi. A B D'nin İran tehdidine karşı koyma politikasını koordine ettiğini de sözlerine ekliyor.
New York Times'taki habere göre Amerikan İstihbarat Direktörü Avril Haines'ın Brüksel'deki NATO müttefiklerini Rusya'nın Ukrayna'ya harekatının yakın olduğu konusunda uyardığı duyuruldu. Rus işgalini bekliyoruz duyurusu yapılmış. İşin özeti Rusya'nın Ukrayna'nın tamamını işgal etmesi bekleniyor. Ukrayna buna direnebilir mi derseniz tabii ki de olduğu gibi ülke teslim edilmese de çok uzun sürmeyeceği de uzmanlar tarafından değerlendiriliyor. İran basını Yavan'daki habere göre Amerika Birleşik Devletleri üçüncü Dünya Savaşı hazırlıklarına Karadeniz'den başladı şeklinde haber servis ediliyor. Belarus'a gidiyoruz. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'dan tehdit dolu açıklamalar geldi. Lukashenko NATO'yu nükleer savaşla tehdit etti. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko, burada Belarus'ta bir savaş başlatırsak NATO'nun dahil olacağını, Rusya'nın dahil olacağını da anlıyoruz. Bunun sonucunda nükleer bir savaşa yol açacağını görüyoruz şeklinde kendisinden açıklamalar geldi. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı'nın Irak'ın ayrılıkçı bölgesiyle görüşme yaptığını söylemiştik. Daha sonrasında ise Bahreyn Veliaht Prensi ile görüştü. Bahreyn Veliaht Prensi Selman bin Hamed bin İsa El Halife ile kendisinin görüşme gerçekleştirdiği duyuruluyor. Özellikle deniz güvenliği ve bölgesel işbirliği de dahil olmak üzere ikili işbirliği konuları ele alındı. Austin, Manama'da Malezya Savunma Bakanı Hishamuddin Hüseyin ile de bir araya geldi şeklinde daha sonrasındaki görüşmesinden de bahsedilmiş. Sudan'a gidiyoruz. İngiliz yayın kuruluşu B B C'ye Sudan'daki darbe yönetiminin uygulamalarıyla ilgili haber yapmadığı gerekçesiyle tepki gösterildi. Başkent Londra'da bulunan B B C merkezi önünde toplanan protestocular, Sudan'daki insan hakları ihlallerine gözünüzü kapatmayın ve darbeye karşı Sudan halkıyla dayanışma içinde olun şeklinde tepki gösteriliyor. Utan B B C şeklinde slogan atan ve darbe yönetiminin kendilerine karşı çıkan insanları öldürdüğünü kaydeden göstericiler İngiliz yayın kuruluşundan ülkede olanlarla ilgili haber yapmasını istedi. Evet dostlar, biz de böylelikle dünya genelinden çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.